Orada kimse yok mu? İçeride kaldım. Merhaba, birisi var mı acaba? Sesimi duyan yok mu ya? Vallahi da kimse yok. Kendi başımın çaresine kendim bakacağım galiba. Beni buraya kapattı içerideki psikopat kasap. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Bir sürü de engel koymuş önüme. Artık bu engelleri aşarak buradan çıkmaya çalışacağız mecbur. E hadi o zaman hızlıca videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Eğer yakalarsam ona çok pis gününü göstereceğim. Şu lazeri bir kapatalım önce. Kanki dümdüz yolda da yanmazsın herhalde ya. Neyse e, şu ventten içeriye girip oradan bir çıkış yolu bulmaya çalışacağız artık. Devam edelim bakalım bu ventin çıkışında ne varmış? Sanırım havalandırmaya geldik. Bakayım. Vallahi da havalandırma. Şu butona basalım. Oğlum o ne öyle? Bıçak çıktı bu parkur diye, gördünüz mü? Allah, şöyle dikkatlice geçeyim. Vallahi ayağımı falan kesebilirdi ya, ne alaka bilmiyorum. Sanırım bunlar beni öldürmek için kurulmuş tuzaklar. Ama ben hepsini tek tek geçeceğim. Görürsün sen psikopat kasap seni. Tamamdır, şuradan da aşağıya doğru gidelim. Burada yine keskin bıçaklardan var. Birazcık paslanmış duruyorlar. Neyse, bunları da geçtik hızlıca. Ok işareti burayı gösteriyor. Hareketli bir parkur var. Aşağıda da dikenler var. Şöyle dikkatlice geçelim. Bir tane daha varmış. Onu da bekleyelim. Vallahi bu tuzaklar bana çocuk oyuncağı. Tuzak bile değil yani. Sanki dümdüz yürüyormuş gibi hissediyorum. Hop, oradan da atladık. Tamamdır. Şimdi şu yukarıya gitmem lazım ama gerçekten tek yol bunun içine girmek mi ya? Vallahi mecbur gireceğiz arkadaşlar. O zaman atladım. Oğlum ne güzel gönderdi. Keşke bir daha oraya gitsem de bir daha atlasam ya. Çıkalım şu merdivenden de. Burada bir tane maden arabası var. Sanırım bununla beraber aşağıya ineceğiz. O zaman inelim biz de. Vallahi kullanılması en kolay araç bu maden arabaları galiba. Sanırım az kaldı. Şu aşağıyı görebiliyorum. Tamamdır, gidiyoruz. Daha da hızlanmaz inşallah. E, gayet iyi, hiçbir sıkıntı yok. İşte geldik. Burada yine şu keskin bıçaklardan var ya. Yukarıda sallanıyorlar. Şöyle dikkatlice geçelim de doğramasın bizi tavuk gibi. Şimdi de lazer engellerine geldik. Oğlum onların arası hareket ediyormuş ya, ben birleşik zannetmiştim. Tamam, şimdi daha dikkatli olacağım. Atladım. Şimdi de buradan geçelim. Şuradan da atlayamadım. Ee, olur böyle şeyler.
Tabii efendim.
Ama şimdi hemen atlayacağım. Şuradan da...
Teknik bir hata yaşadık ama şu anda sıkıntı yok. Tamamdır. İşte atladım. Bakalım şimdi. Oha! Psikopat kasap! Ne yapıyorsun sen burada? Niye kapıyı kilitliyorsun üstüme? Ben dışarı çıkmak istiyorum. Hemen o kapıyı açacaksın. Vallahi seni mahvederim. Vallahi bittin sen oğlum. Ben buradan çıkayım da o zaman göreceksin gününü. Bir de arkamdan geliyor tipsiz. Şuna bak ya. Hem pis hem de kasap olmuş, nasıl olmuş bilmiyorum. Ayrıca çok da çirkin ve göbüşlü bir şey. Neyse, şurada asansör gibi bir şey var. Çıkalım hemen yukarıya. Ne oldu? Gelemiyor musun bu tarafa? Pislik göbüşlü kasap seni. Tamamdır, şöyle atlayalım. Ee, bu da bayağı kaygan bir şeymiş ya. Her an aşağıya düşebilirim. Tamam, sakin sakin ilerliyorum. Atladım. Vallahi kasabın havalandırmasının içinde bu lavların ne işi var hiç anlamadım. Gerçekten bunların hepsini benim için yapmış ya. Psikopat kasap. Ayrıca her yerde böyle fotoğrafını falan asmış. Sanki çok yakışıklı bir şey. Şimdi buradaki kutuları alıp buraya koymamız lazım. Çünkü yukarıdaki vente gireceğiz. İkinciyi de alalım. Şöyle yanına bırakalım. Bir de üçüncüsü var. Onu da aldıktan sonra işimiz bitiyor. Bunu da koyduk. Açalım ventin kapısını. Geçelim bakalım. Acaba buradan nereye çıkacağız? Açtım. Oha, kasabın içine mi geldik? Yo, hala havalandırmadayız galiba. Vallahi elektrikli engeller falan filan var. Neyse, ben en iyisi dikkatlice geçeyim yine şuralardan. Buradan da atladık. Ee, bu dönüyor ama çok hızlı dönüyor. Şurada bekleyeyim yine. Tamamdır. Şimdi devam edebilirim. Ok işareti bu tarafa gösteriyor. Ama şu dikenler çok keskin valla. Buradan da dikkatlice geçtik. Burada birkaç tane top var. Sanırım karşıdaki hedefi vuracağız. O zaman vuralım biz de. Attım. Oha, vallahi tek attım he. Direkt parkurumuz açıldı. Devam edelim hızlıca. Şu sol taraftan gideceğiz. Karşıda da tahtalı bölüm var. Bu tahtaları önümüze yerleştirmemiz lazım. Şuraya koyalım ilkini. İkincisini de koyalım hemen. Tamamdır. Son olarak bir tane kaldı. Bunu da aldık. Yerleştirip hemen karşı tarafa doğru geçeceğiz. Ama engeller gitgide zorlaşmaya başladı ya. Baksanıza, içeriden bana et parçası fırlatıyor psikopat kasap. Tamam, hızlıca geçelim. Hallettik. Vallahi da hallettik. Buradan yukarıya çıkacakmışız. Havalandırma bizi uçuruyor. Lazerlere dikkat ediyoruz tabii ki de. Zaten fazla da bir lazer yokmuş galiba. Şu taraftan hemen geçelim. Şimdi nereye geldik ki? Sanırım bilgisayar odası gibi bir yer burası. Tabii buradan çıkınca öğreneceğiz. Bakalım hemen. Vallahi kasap dükkanının içine gelmişiz. Burada da hiç müşteri yok ya. Birileri olsaydı belki yardım falan isterdim. Bir sürü de bıçak dizmiş zaten buraya. Oha, işte orada.
Oğlum seni var ya mahvedeceğim ha, tipe bak. Arkasından hızlı hızlı koşup kaçmam lazım buradan. Zaten ok işareti de o tarafa gösteriyor. Bakayım. Aha yine geliyor ya. Deli midir nedir vallahi nasıl gördü onu da anlamadım. Sessizce geçmiştim halbuki. Neyse o ok işareti şu karşıya gösteriyor. Her yerde fotoğrafını asmış yine. Açtım kapıyı. Bakayım. Ne oldu? Buraya gelemiyor musun? Vallahi iyi ki gelemiyor. Ucuz yırttık arkadaşlar. Şimdi hızlıca devam edelim. Aha, hızlı parkura gelmişiz. Vallahi en sevdiğim parkura. Çünkü hiç yanmadan hızlı hızlı geçebiliyoruz. Şuradan da atladık. Bir de buradan atlayalım. Sanırım gördüğüm ileride bir tane kapı var. Tamamdır, sonuncudan da atladık. İşte bu kadar. Kapımızı açalım bakalım. Oğlum bu ne ya? Çatala tabak takmışlar. Böyle bir engel vallahi ilk defa gördüm he. Neyse Allah'tan kolaymış, buradan da geçtik. Şimdi de et parçalarının üstünden geçeceğiz. Bunlar da bir aşağı bir yukarı yapıyorlar. Nasıl düştük burada vallahi anlamadım ya. Bir anda yukarıya çıkmaya başladı çünkü. Neyse e, bekleyelim şöyle. Buradan da atladık, tamamdır. Şimdi de kaydırak gibi bir şey. Allah! Anam bu ne böyle? Anam vallahi elektrik kablolarına giriyordum he. Elektrik çarpacaktı, ölüp gidecektim. Allah'tan şu kasabın bahçesine çıkmayı başardık da çıkışa yaklaştık diye düşünüyorum. Şuralardan da geçelim. Anam domuzcuklar burada kalmış. Oğlum ayıp vallahi ya, buraya koymuş gitmiş baksanıza. Neyse ben çıkayım da sonra gelip size kurtaracağım buradan. Burada yine hızlı bir parkur var. Ama o duvar engelleri koymuş. Biz yine de duvarlara dokunmayalım, ne olur ne olmaz. Tamamdır, burayı da geçtik. Şuralardan da atlayalım hızlıca. İleride lollipop şeker var, gördünüz mü? Vallahi canım istedi, buradan çıkınca bir tane alacağım çilekli. Tamamdır, şöyle bekleyelim, buradan karşıdakini atlayalım. Sanırım çıkış kapısını gördüm arkadaşlar. Son bir tane engel kaldı. Oradan da geçelim. Zaten burada bir şey yokmuş. Dümdüz yol işte. Şöyle atlayalım. Vallahi da gördüm ama sanırım içerideki boss'u yenmemiz lazım. Allah'tan silah koymuşlar onun için. Baksanıza kocaman bir şey. Tahmin ettiğimden daha da büyükmüş. Neyse alalım hemen şu silahı. Senin şimdi işin bitti oğlum. Kaşınmayacaktın. Beni çıkartacaktın dışarıya. Allah saldırmaya başladı bu da hemen. Hem de koruma kalkanı var. Çok az kaldı canı. Aha, vallahi da başardık. Oğlum bu meteor yağmuru ne zaman duracak ya? Adamı öldürdük, hala yağmur yağıyor. Neyse tamamdır, hallettik. Şimdi ok işaretlerinden teleport atacağız galiba. O zaman attım.
Oh be, başardık arkadaşlar. Vallahi da kaçmayı başardık. Bu da hediyemizmiş. Anam, bu, bu, bu nereden geldi acaba? Elime bomba geldi. Gerçek mi ki bu? Vallahi denemeden bilemeyiz. Hemen gidip deneyelim o zaman. Bence gerçek değildir. Birazcık oyuncağa benziyor çünkü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.